Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Başlangıç müziğini ben yaptım. Evet. Durduğumuz zaman öldüğümüz bir obby. Güya ama yani öyle mi? Durduğumuz zaman ölüyormuşuz. Ya ben ölmüyorum. Şu an duruyorum. Ha, stop. Ne oldu, ben durdum şu an. Safe'im. Aa, belli bir süre sonra gerçekten ölüyoruz da o süre için ne olacak ki? O zaman şu an safe'iz. Şu an no stop'ız. Peki ne kadar süre sonra ölüyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 108 saniye ben nerede durayım o? Neyse, yine durduğumuz zaman öldüğümüz bir obby. Bunlar easy. Hiç durmadan buraya kadar gelebilen dediğim ben yani kendimden kastediyorum. O kadar. You will have less to... Gerçekten bu durmamak beni zorlayabiliyormuş galiba, bunu anladım. O yüzden bu obby'nin bu kadar kolay olmayacağını şimdiden düşünmeye başladım. Ama ben bu obby'nin bir sırrını... You will have less time to stop each zone. Ok. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Burayı 599.999 kere geçişim olabilir. Hele şükür geldim. Ya! 5001 1999 1999. Şu an burada 500. geçişim olabilir. Hatta 500 bininci.
501 bininci. 502 bin. Allah'ım şu bölümü geç. Allah'ım inşallah bir şey olur da geçeriz. İnşallah. Hadi. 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 Geçemiyorum ki. Bir mucize yaşanacak ve geçeceğiz. Mucizeyi buldum ya. No stop. Lütfen no stop. Var ya unuttum. Ödüm koptu ha. Orada 8 saniye bekleseydim şu an tekrardan en baştan başlamış olurdum ve bu... Evet, tekrardan gidelim. Şu ortadaki çizgiye geç. Aşağıya bakma. Yukarı bak. Aslında yukarıda bakma. Şuradan çık. Bu sefer hiçbir yerine bakma. Her yer illüzyon. Şuraya baksana. Çok kötü. İnce çizgi. Buradan zıplayacağız ki bu easy. Bu ne? Çok basit. Bunlar benim için çok basit. Sadece durmamam gerekiyor. Eğer 8 saniye beklersem ölüyorum. Şu an safe'im. Şu an durmamam lazım. Şu anda ölmem lazım. 8 saniye beklemeden de ölüyorum ki ben. 8 saniye bekleyerek ölsem daha iyi en azından. Videonun konusu daha iyi oluyor yani. Bu normal obby mi şu an? Ben bu oyunu yapsam bir saniye durduğum zaman ölürüm ha. Hadi küçücük yuvarlak mousepad'imle oynayacağım. Şuradan gidelim. Aa, küçücük <laughs> mousepad. Nerede? Yok oldu. Puf. Bing. O bling son... Bir tane obi vardım. İçine böyle giriyordum. Her site geçtiğim zaman şöyle ses çıkıyordu. Bak bling bling diye ses çıkıyordu. O videoyu izlemediysen çabuk git izle. Tamam. İzleme başarılı. Hop hop hop. Hop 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 hop. Dikkat et abi. Abi önünde merdivenler var.
Şey vardı. Ne eskiler bilir, oldlar bilir ya bunları. Neydi? Bir tane ismini de unuttum ki. Pembe Panter. <laughs> Pembe Panter. <laughs> Eskiler. Şu an Pembe Panter gibi hissettim kendimi şu ince şeyin üzerinde yürümek. Taklalar atıyordu ya Pembe Panter. Ya artık bitti. Onun nesli. Artık Pembe Panter hala şey yapılıyor mu? Kendimi görebiliyor muyum? Ne oldu, kız hareket etmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. No stop. Şu kırmızı bulutlar. Bitti. Bitti arkadaşlar. Kanal buraya kadar. Evet arkadaşlar. Şu an bütün tuşlara basıyorum. Mousepad'i bile oynatıyorum. Mousepad'in zaten şarjı bitti. Evet, bunun da şarjı bitti. Oyunum da dondu. Yok, bunun şarjı bitiyor ama. Arkadaşlar neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Eğer daha güzel videolar gelmesini istiyorsunuz ki gelmeyecek, o zaman kanala like at. Ama önce abone ol, sonra like atarsın zaten.